Sivri Diken'den hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Gmod'da Canım Sıkılınca serisine yeni bir bölüm çekeceğiz diyeyim. Benim size önce bahsetmek istediğim kanalla ilgili bir iki konu var, sonra bölümümüze geçeceğiz. Ondan geçerken de ben şöyle bir şu şey süresim geldi ama çok ses çıkartıyor ya bu arkadaş. Şöyle bir size göstereyim eğer isterseniz. Bir de bu yani sesini kısık hali. Şöyle bir kendi Space'te uçmak suretiyle bizi havaya kaldırıyor. Space'ten elinizi çektim ve değişik bir şekilde iniyor. Ve şurada bir tane de M16'sı mı diyeyim? Makineli M16 mıydı onun adı? Yok, M16 değildi. O silahın adı neydi ya? Şeyli taramalı. Böyle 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 böyle. Her neyse. Biliyorsunuz benim en son yüklediğim videolardan bir tanesi Fishing Planet'in videosuydu arkadaşlar. Bu video kanalda en çok izlenen video olmuş. Ben kanala bir iki aydır girmiyordum. Bir iki aydır değil, bir iki haftadır girmiyordum. Bir iki ay çok bir şey oldu. Abartılı oldu. Ben bir iki aydır oyun videosu çekmiyordum. Şeyleri karıştırdım. Konuları karıştırdım. Girdim şeye. Neydi onun adı? 54 görüntülenme almış. Şaşırdım filan, herhalde şu yüzdendir dedim. Türkiye'de ilk yapılan, o, Türkiye'de o şeyin videosunu ilk ben yaptığım için. Bir baktım abicim, ben onu 13 Ağustos'ta yüklemişim. 14 Ağustos'ta başka bir kanaldan bir tanesi, böyle bir yine bir abimiz. 15 Ağustos'ta başkası, 16'da başkası, 2 hafta sonra başkası. Ve ben şunu anladım, hani ben çekene kadar neredeydiniz durumuna düşen benim bir arkadaşım vardı. Yine büyük bir arkadaşım, yine o da bir kanal sahibi, şu anda sahip kendi kanalında şu anda. Hala devam ediyor bu işler yani. İş değil yani, hobi. Şöyle ben bir daha bir gerileyim. O da diyordu yani, ben çekene kadar neredeydiniz? Ben çekene kadar neredeydiniz? Çoğu videosunda bundan bahsediyordu. Ben tabii şimdi size şey yapmıyorum. Ha ha benden gördüler bak ha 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 diye böyle bir şey yapmıyorum. Şaşırdım cidden yani, bunun benim gibi yani küçük yani tek başıma bu YouTube'da tek başıma uğraşan bir insandım ben. Ne oluyor orada televizyonda? Oo, gol oldu. Tek başıma uğraşan bir ergendim yani kendi YouTube kanalımda. Ondan sonra bir baktım yani böyle bayağı abonesi 2000, 3000, 4000 olan böyle bayağı benden yaşça büyük insanlar izlemiş, üstüne video çekmiş, üstüne bir de abartılı abartılı yine benim yaptığım gibi konuşmalar falan. Tabi asla bu bir şey değildir. Tabii ki de yapabilirler. Onların tarzı budur. Tabii ki de görüp videosunu çekebilirler. Benim mesela ben de başka bir kanaldan giderim. Başka bir oyun görürüm. Ben de o oyunu çekerim. Onu da o videoda kullandığı oyunla ilgili lafları kullanırım ben de. Yani kullanırım dediğim yani verdiği bilgileri yani atıyorum mesela bu oyun daha önce alfası çıkmıştı, iptal edildi, ertelendi. Şimdi tekrar ne oluyor orada? Uyuşturucu mu kullanıyor? Abi şu televizyonu kapamam lazım. İşte iptal edilmişti. Ondan sonra İptal edildikten sonra oyuncuların isteğine tekrar piyasaya sürüldü falan filan tarzı bilgilerden bahsediyorum. Direkt açıp yani tekrar merhaba ben bilmem ne bilmem ne diye bütün videoyu kopya şey yapacak diyelim tabii ki de. Alıntı bunlar, küçük alıntılar. Her YouTube kanalının kullandığı küçük alıntılar. Böyle büyük kanalların benim de izlediğimi en azından yani onların takipçilerinin beni izleyip bak abi abi bak şurada şöyle bir şey var, şurada şöyle bir şey var. Şöyle bir video çekmiş, sen de çeksene abi dediklerini görmek benim hoşuma gitti. Hiçbir şekilde bu bir diss falan değildir yani. Aa bak şu şu bilmem ne şu şu bilmem ne şöyle bir şey dedi bir olayı değildir. Şimdi tekrar kendi kanalıma, kendi videolarıma dönüyorum. Hemen devam ediyoruz. Bir tane Stranded Deep sezonu çektim. Bir sezonluk bir video, hiç yorumlara yüklemeden çektim yani, o yüzden yorumlarınızı falan çektiğim zaman yani direkt şu an 10 bölüm var. Bilgisayarda duruyor 10 bölüm. O yüzden göremeyeceğim yorumlarınızı falan. Ama şöyle iyi bir haberim var. Biliyorsunuz Stranded Deep'te gerçi şu an hiçbir videosunu izlemediniz ama bir çok iyi bir, Allah o ne çıktı oradan? Hayatta kalma ustası mı diyeyim? Hayatta çok iyi tecrübeli bir oyuncuyum Stranded Deep'te. O yüzden eğlencesine şöyle bir şey yapmak istedim. Tabii oyunda biliyorsunuz modlar var. Bir sürü mod var. Şey modu yok galiba. Zor mod, hardcore modu yok. Zorluk modu diyeyim size, Türkçesini söyleyeyim direkt yani. Baya böyle affedersiniz kıçınızdan yani böyle ter aktı oynamak için yani. Kıçınızı yırttığınız, bir tarafınızı yırttığınız mod. Oo, bayağı patinaj mıydı o? Şekil. Tamam abi dur. Başımız döndü. Motoru da kapatalım. O mod yok galiba. Varsa da ben bilmiyorum. Çok modları karıştırmamıştım. Şey yapacağım. Yeni bir tane dünya açacağım. Minecraft'taki hardcore serisi şey gibi. Şey olunca ölünce bitecek o seride. Şey yapacağım. Bir köpek balığında kendimi ısıtıracağım. Bütün eşyalarımı atacağım. Tek bir canlı küçücük bir adaya çıkacağım. Bir tanecik taş parçası alacağım yanıma. Bir tanecik taş parçası. Küçük bir taş parçası. Hatta onu da almayabilirim ama o zaman çok seri uzun olur. Maçta falan ararken. Bir tanecik, sadece bir tane taş parçası alacağım. Ve o taş parçasıyla hayatta kalacağız. Ve ev yapacağız bu seride de. Bayağı bir gelişeceğiz. Size temin ediyorum. Onu da muhteşem bir seri olacak. Yine eğleneceksiniz falan filan diye buradan onu da şeyini vereyim, göndermesini vereyim. Şimdi tekrar G modumuza döndük. Şimdi bu bölüm ne yapacağız? Bu bölüm milletin ne yaptığına falan da bakabiliriz. O şakalar bölümü kısmından falan. Böyle değişiklikler yapanlar da var olmuş. Gerçi daha önce bunun birkaç tane daha kopyasını demeyeyim. Benzerini görmüştüm. Daha iyisini de görmüştüm. Arkasına şey çıkan falan. Neyse biz inelim. Hop. Gidiyor kendisi. Ah acıdı. God modu açmamışım. Şimdi bakalım ne var şakalarda. Şöyle değişik bir iki tane bir şey arıyorum. Modern Horse var. Bakalım Modern Horse error mu bizde?
Hadi. Abi oyun gitti. Oh my god. Oh yes. Oh. Cam kırılıyor mu? Abi bayağı modern olmuş ya. Bayağı. Şu ışığı mı? Bakayım. Light. Evet. Şeymiş. Çıkış kapısındaki ışıkmış. Açıyoruz. Open. Close. Open. Aman tanrım. Oo. Ben niye açamadı abi? Open dedim. Abi open. Open. Lan sürekli mi basayım? Heh. Bayağı kale kapısı gibi. Close'a basılı tutacağız galiba. Aynen basılı tutuyoruz. Ve kapandı. Şu televizyonumuzu hemen kıralım şişeleri, bir evi bir grifleyelim. Güzel. Şöyle bir şey de yapabiliriz. Ama şöyle bir oyun gidebilir. Hop. Hop gitti oyun. Oyun gitti. 0 FPS. Tamam. Bir daha yapmayacağım. Tamam. Özür dilerim. Özür dilerim. Lütfen gitme. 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 Gitme dur. Gitme. Şu an ne yaptığımı muhtemelen anlamışsınızdır. Bütün evin kilidini çözdüm. Bütün ev gitti abi. Çöktü bütün ev. Bütün ev çöktü şu an. Of, şu an inşallah oyun kapanmaz. Gerçi inşallah maşallah olacak işte. Hadi abi. Hadi ya. Sil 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 sil. Heh, tamam. Sil. Başka ne var? Benim mouse sesim için burada özür dilerim. Ekim ayında yine bilgisayarım geliyor. 16 GB RAM'li falan filan. Onunla bir bak mesela bir tane daha var. Rubik Cube bilmem ne. Ekim ayında söylediğim gibi yepyeni bir haber, bu da iyi bir haber. 16 GB RAM'li bir bilgisayar şey yapıyorum. Sipariş verdik, geliyor kendisi şu an. 16 GB RAM'li, ooo, Mega şey varmış, arabası varmış. İşte bayağı bir ekran kartı, 4 GB ekran kartı olan filan. Güzel bir bilgisayar toplattırabildim en sonunda. Belki GTA 5 serisi çekebilirim bilgisayarda. Belki. Evet, A Little House. Bunu da bir minik evimize darma duman edelim. Şöyle şuraya. Taşı abi evi. Evet, 3 saniye sonra gelecek. Evet, geldi. Evet, bu da güzelmiş. Bakalım içinde neler neler var. İçeri girdik. Bunların oyunda olduğunu bilmiyordum. Bu neymiş? Vay. Şekil. Headcrab pişiriyoruz. Başka başka. Güzel. Güzel çalışma yeri. Üst kat. Üst kata gidelim. Şunu bir kıralım ya. Kırılmıyor. Lanet olsun. Şu ışık açılıyor mu? Muhtemelen şu arkadaki tuşla açılıyordur. Güzel. Bomba bomba filan. Güzel, bayağı güzel şeyler yapmışsınız ama şimdi ben bu evi yok edeceğim. Nasıl yok edeceğim? Vay. Güzelmiş. Şöyle, firework varmış. Çalışıyor mu? 0. Bir dakika, sıfırla kullanıyorsun diyor.
Uç abi. Abi uç. Evet, laptop olduğu için muhtemelen. O yüzden çalışmıyor. Neyle havaya uçuracağız bunu? Şuradan bir tane RPG alalım. Birkaç tane alalım. Uuu, mini nuke. Nasıl patlıyorsun sen? Seni bir test edelim. Allahu Akbar. Oo. Oo. Şekil. Şekil. Sen bir dur bakayım orada. Bütün ev dursun. Şundan bir tane. Şöyle. Şöyle. Tam şöyle bir. Yani hiç pro fırlatmadığım için. Yani pro fırlatarak adam öldürenler görmüştüm. Gmod'da falan. Hiç onları beceremem. Hadi abi patla. Oh my god. Bütün ev uçacak. Hadi bakalım. Hadi. Abi oyun çökmesin gene ne olur. Çökme. Hop. Evet, hata veriyor. Tamam, sildim. Sildim. Sildim, tamam. Tamam, kendine gelsin, sildim. Biraz daha gitse oyun kapanacaktı çünkü. RPG değil, mortarmış. Ne yapacağız? Oo, şekil. Bir tane daha. Demek ki bunu biz şöyle koysak hiç patlamayacak. Oho. Baya güzelmiş lan. Hoşuma gitti. Pipe bomb var. Pipe bomb nasılmış ona bakalım. Patlıyor mu? Evet. Şöyle Allahu Ekber. Aha. Abi öldüm. Şimdi bu bölümde ne yapacağız? Bunları falan deneyeceğiz belki. Bu nasıl bir şey? Şuna bakalım. Garry's Mod Bombs şeyinden alınmış bu da. Bir tane daha vardı böyle. Şu patlama efekti çok hoşuma gidiyor ya. Abi abi aşağı git, aşağı git. Hayır, burada patlama. Oo. Biz God modu açalım abi. Dur. SV cheat 1 God mode. Bu nasılmış? Uç küçük kuş. Oo. Gitti. Gitti abi. Dumanlar içinde. Oo, bir çığlık geldi. Şu parçalar tam böyle ekranın üstüne düşse daha da güzel olurmuş. Dur bakayım şu takip edin nereye geliyor? Yere düştükten sonra aynen yok oluyor. Başka ne var? TNT deneyin dur. Evet, patlıyor yavaş yavaş. Bu. O birazdan patlayacak. Dur hemen kaçalım şuradan. Koş koş koş. Hop patladı. Bu nasıl patlıyor? Alman bombası. Hop kendi kendine patladı bu da. Şu nasıl bir şey? Bu biraz büyük bir şeye benziyor. Hop. Vay bak bu tam bana göre. Bir dakika bir dakika dur. Bundan 4-5 tane yapıp server'ı çöktürebilirim. Şimdi bir dakika. Şöyle bir çıkalım. Uç. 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 Uç sen de uç. Uç abicim sen de. Sen de. Sen de. Of, Amerika bombalı her yere. Oy, oy. Güzel gidiyor be. Yalnız bayağı efektler güzel. Sesler için özür dilerim. Tam bir Amerikan savaş şeyi ya. Sahnesi. Sen. Bir tane daha olması lazım arkadan. Yokmuş.
Seni de şöyle bir atalım. Bunu full izleyelim bakalım ne yapacak. Gidiyor, patlıyor. Onlardan çıkıyor. Onlar çıkan onların. Aa evet, onlardan da 3 tane çıkıyor. Evet tamam, yeter artık, yeter. Sus tamam. Sus Allah aşkına sus. Güzel. Oh, kafamızı dinledik. Abi. Lan. Lan. Tamam, bitti galiba. Aynen bitmiş. Öyle takılıyorum şu an yani. Bu video bir şey bekliyorsanız benden çok eğlenceli. Sadece tek başıma takılacağım. God mode'a çıktım, dur bakayım. Açık mı? Sen biraz tökezliyorsun ama. Dur şimdi. Aha. Arkadaşını vurdu pis katil. Allah'ın belası. Niye arkadaşını vurdun ya? Şöyle sen de spamlayalım bir sürü. Nice. Evet, daha da nice. Güzel. Şimdi bunları nasıl indireceğiz? Tamam dur, sakin sakin. Şöyle bir tek atmak yerine bir tane şurada bir Counter Strike şeyleri vardı. C4 koyalım oralarına, dur. Şöyle şuraya sinsice gelip. Kur kur kur. 4-5. 4-5 değil 45'miş. Ben de şifreyi 4-5 santim. Abi iki tane niye sildin? Dur. Şu patlayana kadar iki tane daha koyalım. Patladı. Oo. Oo. Evet abi, bunları bu arada tekrar düz çevirince kendilerine geri geliyorlar, biliyor musunuz? Şimdi mesela düştü. Öldü ya. Çevirdiniz şöyle hop. Evet mesela kapandı, sistem gitti. Format attınız, böyle çevirdiniz hemen. Şöyle şu şekilde getirip yere koyduğunuz zaman tekrar hayatına geri devam ediyor. Ama biraz beyinsiz oldukları için şöyle şöyle bir dakika dur, bir dakika dur. Şöyle. Şöyle yere şöyle bir de seni tam bağını çözdük. Şimdi sen de birkaç tane test yapalım. Ne yapalım? O bir dakika, o neymiş? Kız gördüm orada. Sana neyle vuralım? Sana P228 ile vuralım. Yok, ben bunu sevmiyorum, bir dakika dur, bu değil. Benim burada aynen ÖSP. Hastayım bu silaha ya. Bayağı güçlü bir silah galiba. Test edelim bunu yine başka şeylerde. Mesela istatistik test edelim. Gel bakalım buraya. Hop vuramadım. Buraya gel. Buraya gel. Gitme. Allah'ın cezası. Abi sen hemen AWP ile çıkart vuralım ya. Bana bir tane AWP ver. Aynen. Şöyle. Bu arada kulaklığınızı sıkayım. Güzel. Başka Shield scanner varmış. Sen de bir. Abi 3 mermi de gitti.
Beni tara. Koca istiyorum, gel beni tara. Hiçbirini de vuramamak. Abi. Tam bir şey ya. Dur bakayım, sen de vuracağım, dur. Şöyle. Ah, vuramadım. AWP ver, AWP ver. Aha. Vuramadık. Parçaları nasıl acaba ya? Şöyle bakayım. Evet, bu. Ben hackleri seviyorum, ben hackleri deneyelim. Oo, geliyorlar. Bayılıyorum şunlara ya. Şu Spider-Man 3'teki Harry'nin şeyleri gibi. Bir kere abi adamlar cool yani. Bak takmıyorlar, bak geliyorlar, yavaş yavaş geliyorlar. Kesip gidiyorlar yani. Şimdi adam bir parmak bir gıdı alıp gidiyor. Bak şimdi hop oyun, oyun. Geliyor hop kesti, bak gitti, bak işi bitti onun. Bu da geliyor. Kesen gidiyor abi. Bak kesen gidiyor, hop kesti gitti. Şuradaki gidemedi ama o terbiyesi çıktı. Hop bak kesen gidiyor. Hop birbirine taktılar. Şimdi hemen hepsini bir anda nasıl alırsınız onu göstereceğim size. RPG. Uzak dur lan. Ya da şöyle yapalım, gel. Gel buraya. Hop. Hop. Hadi hop. Oo, iyi dojladım. Oo. Fake denir gerçi buna. Aa. Sizi bir taramak lazım. Bir dakika durun. P90 alalım. Abi bu nasıl tarıyor lan? Abi hiçbir silah, hadi diyelim bak bu gerçekçi birazcık da. Şöyle bir duvarda hiçbir silah bu kadar seker mi ya? Bakın. Bakın. Yani en fazla şu bölge içinde bu kadar sekmesi lazım benim bildiğim kadarıyla yani. Bu yani şey olsa, makineli tüfek falan olsa yani anlarım da. Şey lan bu. Hafif makineli şey yani. Silah. Uzak dur lan. Bunlar burada düştükten sonra hala içlerinden sıvı geçiyor, biliyor musunuz? Bakın. Şöyle. Şuradaki gibi. Yani şimdi mesela AK-47 CSGO'da en çok seken silahtır. Şuna bak ya. Ya gerçekçi mi? O kadar da değil yani. Hani şöyle bir şey içinde olsa iyi olurdu da. Mesela bu silahın öyle sekmesi lazım. Şimdi bu silah bu kadar da bu havalar uçacak. Mesela bu daha gerçekçi ondan.
Mac'e bakıyoruz. Mesela bak bu iyice gitti. Bu iyice uçtu. Hiçbir mesela bu silah Uzi. Uzi diye geçer Türkler arasında. Şeyden Counter Strike'dan falan değil. GTA San Andreas'tan kalma bir şeydir Türklerde. Şimdi bakın bu silah şeyli bir silah. Hafif makineli bir silah. Otomatik bir silah. Ta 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 diye arka arkaya sıkan bir silah. Bakın şimdi bu silahın sekmesine bakın oyundaki. Hani yarısı şey, sprey yapmaya çalışsanız yapamıyorsunuz. Böyle bir silah. Değişik bir şey bakalım. Ha, bu daha iyi. Bunda yapılıyor. Başka neye bakalım? FAMAS'a bakalım. Evet, bu da gidiyor. Bu da yine havaları karalara. Bu tabanca bakalım. Tabanca. Aynen, tabanca normal. Bu da herhalde uçuyordur öyle. Evet, bu da o kadar uçmuyor bak. Susturucu var diye aslında. Sana bakalım pompalı kardeş. Bir tek o Uzi'de öyle bir problem var. Her neyse. Dediğim gibi bugünlük bu kadar. Bir sonraki bölüme kadar hoşça kalın. Bayağı bir boş bir bölümdü yani. Hiçbir şey yapmadım neredeyse. Ama şu combine şeyini bir havaya uçururum. Bölümün şerefine bir taramazsa kendisi. Şöyle RPG'leri bir iyice koyalım. 7, 8, 9, 10, 20, 20, 30 tane falan atmamız lazım galiba tam kafalarına. Şöyle. Nerede RPG? Burada. Hadi bakalım. Güzel bir tane vurduk. Şimdi bir tane şöyle sağdan vuralım. Evet, arkadan çaktık. Bir tane yukarıdan çaktık. Bir tane alttan çakalım şöyle. Hadi. Çok mu uzağa gitti? Şöyle hop. Vay, güzel kaçıyorsun ya. Evet hadi patla artık. Kaç şeyde patlıyor bilmiyorum acaba yani. Bu Half-Life 2'de bayağı uğraştırmıştır sizi. Ki hiç de Half-Life oynamadım biliyor musunuz? O yüzden yani hiç bir bilgim yok hikayesiyle alakalı. Bir yer birkaç tane videosunu izlemiştim. Boyut moyut uzaylılar falan. İlk çıktığı zamanlar bayağı sevilen bir oyunmuş. Yani bence üçüncüsü de çıkmayacak. Bence. Hadi abi artık düş. Düş. Abi düşer misin? Güzel, az kaldı. Arka arkaya tarıyoruz. Hadi. Bu kadar şey nasıl dayanıyorsun ya? Altına altına. Oo, tam motora çaktık bir tane. Bunda motoru garip ya. Pilotun şeyin kabinin altında hemen. Bakın. Arkadaki kuyruk da bir garip. Alttan alttan vurmamız lazım bunu. Üstten pervaneye vurunca bir şey olmuyor. Hadi. Hadi abi. 10 tane kaldı. Hadi lan. Düş artık. Düş artık oğlum. Düş. Abi bir düşemedim. Videoyu kapatacağız. Hadi düş artık. Evet, üçlerinden ateş yanıyor. Hadi.
Bir tane şöyle sağdan tam bir boksörün knockout edişi tarzı bir sağ bir sol. Hadi abi düş artık. Ha bak bu sonuncusu hadi. Oo, sonuncusuna düştü. İyi şans. Bakıyoruz hemen. Evet, bayağı toz duman içinde. Ha işte orada ya. Rüzgardan. Pilot nerede? Pilot. Pilot kardeş. Pilot. Pilot yok mu? Öldü galiba o da. Her neyse. Sivri Diken'den bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki bölüme kadar hoşçakalın diyorum.